Merhaba arkadaşlar. Pınar'ın Lezzetli Ev Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağızda dağılan çok güzel bir un kurabiyesi tarifi paylaşmak istiyorum. Gerekli malzemelerimiz 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı nişasta, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım paket kabartma tozu ve 2,5 su bardağı un. Yoğurma kabımıza 1 su bardağı sıvı yağını ve yarım su bardağı pudra şekerini alarak karıştıralım. Pudra şekeri eriyince içerisine 1 su bardağı nişastayı da ekleyelim. Tekrar karıştıralım. Yarım paket kabartma tozunu ve 2,5 su bardağı unu da ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzun yumuşaklığı bu şekilde olacak. Kurabiye hamurumuzdan büyükçe bir parça koparalım ve tezgahın üzerine alarak yuvarlaya yuvarlaya şekil verelim. Üzerine bir çatal yardımıyla bu şekilde çizikler atalım. İstediğimiz büyüklükte kurabiyelerimizi keserek içerisine yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine yerleştirelim. Hazırlamış olduğumuz un kurabiyelerini önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecelik fırında yaklaşık 20 dakika kadar kontrollü bir şekilde kızartmadan pişirelim. Pişen un kurabiyelerimizi fırından çıkaralım. Pişen un kurabiyelerinin dağılmaması için soğuyup kendini toplayana kadar tepside bekletelim. Soğuyan un kurabiyelerini bir borcama dizelim. Ve üzerine pudra şekeri serpelim.
Un kurabiyemiz hazır. Şimdi size un kurabiyemizin kıvamını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi satılan un kurabiyelerini aratmayacak, harika bir şekilde ağızda dağılacak çok güzel bir un kurabiyesi yaptık. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.